Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, haritayı açıyorduk. Ee, kapalı noktaları. Bakayım. Evet, açıyoruz. Hala açıyoruz. Sapsan. Yerdeki havuçları toplamıyorum. İhtiyacım yok çünkü. İhtiyaç o iş, o yüzden onlar yerde kalsın. Hmm. Biraz da şöyle gidelim. Oha, üşüdüm deme ya. Tamam ben. Tamam tamam tamam. Anladım ben seni. dokuz tane. Eve gidince üç tane etim var. Köfte çakabiliyorum. Aa, ulan ne işim var onda? Yazık, o çiçekleri toplamaya gerek yoktu. Tamam, hava kararsın. Söz. Şuraya ateş yakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi kafadakini çıkartamıyorum değil mi ya? Ha, çıkarttım. iki. Yok, iki. Uuu, yine küçüldük. Geceyi huzurlu bir yerde geçiriyorum herhalde, bilmiyorum ama örümceklere yakınım. Aa, gitti balta. Yap bakayım. Yeterince sapım sap samanım var. Yaparım. Yaparım usta. Age of çok güzel bir oyundu ya. Şu, şöyle yapalım. üç. Ups. Hmm. Evet. Şunları toplamaya başlıyorum artık yavaş yavaş. Niye? Evimin yakınına yapmak istiyorum. Sap samanı ihtiyacım olduğu zaman toplayayım. on tane on beş tane bir anda. Evet. Bakalım durum raporu. Durum raporu verelim. Bunların hepsini yapabiliyoruz. Ee, şunu yapmak lazım. Aşağı inmek lazım kesinlikle ya. Abi tabii bir de altın istiyor. Şuna bak, ahlaksız. Altından kay-, altından yana şansımız yok ya. Of. Şu taşı da almadım ya. <laughs> Neyse. Kazma yapabiliyor muyum? Şunu. üç, iki ip. Eve gideyim, kazma yapayım. O duvarları yıkarız. Şey de yıkarım. Domuz evleri de yıkardım. Ah be, kazma yapsaymışım çok iyiymiş. Şu an bir de farkında mısınız? Hiç taş göremedik ya. Bakayım. Vallahi taş yok ya. Kesin mağaraya inmek gerekiyor. Kesin. Şu kısmı da açacağım ben arkadaşlar bugün. Hayırlısıyla.
Bu işin altından kalkacağız. Değil mi lan? Chester. Şunu da al. O da gitti. Kırdık. Şu S- Aha, neyse onu da al. Hayır. Elimde ne var? Ha, elimde şey varmış. Hızlı koşma asası. Bunları eve götüreceğim de evde yemek yapmam daha rahat olur. Şimdi evdekileri kullanmak istemiyorum. Acil durumlar için onu kullanabilirim. Çok acil bir durum için bakayım. Hı, evet. Böyle kışları gezmek, dışarıda olmak hoş. Buraya daha önce gelmişim. Ve şunu... Şunu da. Oğlum niye vuramıyorum ben şunu? iki numara. F'ye bas. Ha tamam. Onu almana gerek yok. Bunu elimdeki asayla bir tane daha yapabiliyoruz herhalde şu an. Bir de bırakmışım. Aa, bunlar çürümüş. Bunları gübre olarak kullanıyoruz ya sapmanlar için. Onu alma. Evet bak unuttum şimdi bunları sök. Artık bunları söküyorum. on tane yapacağız herhalde. Ee, şunu da sök. Hmm. Evet yumurtalar üzerimde kalsın. Yumurtalar üzerimde kalsın. Dişmiş. Ş- şunu nereye atabilirim? Ee, yüz beş. Gel bakayım sen şunu. Neyle yer değiştireyim? Şunu al bakayım. Ee, evet şunu da al. Ya Tepegöz kışın sonuna doğru gelecek. Aa onu niye aldın ya? Pardon ya özür dilerim. Dur yapıyorum hemen seni. Al. Kusura bakma. Ben on tane sap dikeceğim evin yanına.
Dur bakalım. Yemiş. Şuradan yukarı çıkalım. Yürü. on yedi tane olmuş lan. on sekiz oluyor. Oha. Yürü yürü. Tek eksim taş. Odun da var. Sapım da var. on tane crockpot yapabiliriz ya. Ama taşım yok. Evet. Neyse. Burası da açıldı. Devam. Şuradan devam edelim. Şuna alalım. Ne güzel yere gelmişim ya. Dur bakayım. Aa, yanlış yerdeyiz. Hı, tamam. Şu ortadan geçelim, şeyi açalım. Şu küçük yer var ya. Ha, penguenler burada. Çürütmediniz mi yumurta? Alırdık. Gir içeri. yirmi bir tane. Uf, çok fazla. Bu kadar rahat. Evet, bitti. Burasını açtım. Rahatlıkla buradan gidebiliriz artık. altmış birinci gün. Peki şöyle yapalım. Bir saniye. Taba basıyorum. Şöyle bakalım. Açılma. Şurada bir şey var mı? Şuraya doğru büyüyen de bir şey yok. Değil mi? Bakayım. Evet, yol yok. Şurası belki olabilir. Bir şuraya gidelim. Yani kısım belki ama yani bilmiyorum. Sanmıyorum orada yol olup da e, şurada bir ada gibi bir şey olmasından dolayı. Ama çok şekilsiz yani. Şurada azıcık taş ocağı vardı. Gittik tarlaya harcadık onları. Şurayı açarız. Yukarı doğru çıkayım ben. Neredeyim? Buradayım. Şuraya gideceğim. Değil mi? Şuraya gideceğim. Evet. Hadi. Koş. Eve gideriz. Zaten crockpotlar bol bol crockpot. beş tane var herhalde. Bir şey var mı burada? Yok. Evet. Nasıl çıkıyorlar ya?
Şuradan atladım ama ne olacak bakayım. Nereye gidiyor? Nereye gittik? Ha, eve gelmişim lan. Güzel. Merhaba arkadaşlar. Yumurta yok mu yumurta? Sizin ben seveyim. Ha, onu yemeye gerek yok. Ee, şunu ye. Hmm. Şöyle yapalım. Ya bu niye? Tamam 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 tamam. Gel bakayım. O değil şu. I can't do that mi? Nasıl I can't do that? You can do that. Yapabilirsin. Ah. Tamam oldu. Sapları başka yere koyacağız. Ha şu gel bakayım etler. Kurut. Tamam güzel bu işte. Aa bak burasını sevdim. Ha gece gelir geleyim şuraya. Bir şey yok. Bir şey yok. Hayır hayır lütfen hayır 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 hayır. Lan. Ne var sende? Sende yumurta mı var? Yumurta istiyorum lan. Verin o yumurtayı. Kavga çıkardınız illaki. Ver o yumurtayı. Al. Hmm, evet şunları şöyle koyayım ben. Gerek yok. Ah! Geliyor musun? Gel bakayım. Bak yarası da geldi. Şu, seninle uğraşayım sen. Hanginize uğraşacağım? Hanginize uğraşacağım? Hı, tamam bu sap işi tamam. Ee, şeyleri Şunları şuraya koyalım. Gel bakayım. Ha, filizle, filizle. Şey, yaza hazır oldu. beş tane var. Yeter. Şu ağacı şuradan kıralım da. Şekli bozuk buranın. Bu arada burada hiç şey çıkmamış ya. Bu yemişler de boş. Neyse. Ne oluyor lan? Tamam tamam, ben sizin gece geleceğim. Merhaba. İsimler? Atak diyor bak. Boku yeme lan. Bok lazım. Aa, diş de var. Bir saniye. Şunu alayım. Hmm. Gel bakayım. Şuradaki tuzaktaki şey ne olacak bakalım. Gel bakayım. Oo, üç yıldız. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin. Tuzaklar. Gel atla. Atla atla. Şuradan atla. Oradan atlama. Buradan gel. Gel oradan. Gel. Tamam. Tamam. Şunu koy. Şunu koy. Ee, şunu şuranın şuna koy. Aa, onu alma ya. Niye aldın? Ha. Bir de etimi yedi orada ya. Nankör. yüz kırk altı. Güzel. Gel. Diğerlerini çağırayım. Ben daha. Güzel. Şu, e, yuvarı yıkalım artık ya. Çünkü zamanı gelmiş. Bu biraz yavaş yıkılıyor. Niye, ben güçlü değil miyim ya? yüz otuz dokuz. Ha. Tamam. Şunu şöyle bir yere koysak. Dur bakayım.
Sen ama kaşınıyorsun ama bak. Sen kaşınıyorsun. Bak bak. Ula aa gitti. Dur biz eve gidelim ya. Üstümüz üst, çıplak hissediyorum ben. Git şunu. Diş. Ee, diş tamam. Neyse. Sapsaman. Aa, bir yumurta vermiyorsunuz. Pislikler. Pislikler. İki yumurtadan ne olur ya? Oyunun bug'ı çok kötü ya. Yani ocakta yemek kaldığından dolayı bozulmaması. Şu kıyafetler şu taraftaydı. on dokuz. Örümcek yuvasını şöyle koyayım şuraya. dört tane diş var. Ee, dokuz tane burada var. kırk tane saman. Şöyle yapalım. İlk önce saman elde edelim. Ee, on üç tane yapabiliyoruz değil mi? on üç tane tuzak yapacağım. Tamam. Bunu da yaparız. İlk önce şunu yaparız. Kalkan önemli bir husus. Sonra kalkanın altında şunlar var. Bir tane ip lazım. Tamam, bir saniye. Akıl sağlığı düşük, açlık bilmem ne carçurt. Uyuyayım ben. Yani sabah şu işi daha çabuk hızlı bir şekilde yapmam sizin için daha da iyi olur. Onu da alma. Onu alma canım. Ee, bir tane şey lazım. Ağaç. Hatta gidelim şöyle. Gel.
Şuradan ormanı keselim biraz hafiften. Ormanı kesmeye bile gerek yok. Şu yerdekileri alsam. Tamam, şu yerdekileri bile aldık yeter. Top, temizlik, düzenlik. Evin yakınında orman görmek istemiyorum ya. Bitecek bu iş. Tamam, gel bakayım. Tuzaklar, tuzaklar. Daha ne kadar tuzak yapabiliriz? Tamam. Tipsiz haldeyim. Tamam, kabul ediyorum. Ama oha, bu kadar mı verdi? Şunu yiyeyim ben ya. Ben böyle olmak istemiyorum. Ye şunu. Güzel. Gel aşağı iniyoruz. Ee, üzerimdekilerin hepsini bırakıyorum. Şuraya bırak. Şuraya bırak. Şuraya bırak. Safları sıkılaştıralım beyler. Safları sıkılaştıralım. Arkada boş yerler var. Tamam. Daha var mı sebze? Tamam, şu taşa gerek yok şimdi. Boşu boşuna yer kaplıyor. Köfte ya. Köfte adamıyız ya. Ee, şunu da al. Şunu şey yapalım. Tamam. Bir balta. Ee, şey ağaç şu tarafa. otuz beş tane saman var burada. Kalkan burada. Senin üstüne ne var Chester? Evet, çok güzel Chester. Şu sapı alayım, yerleştirir. Şunu da alayım, yerleştirir. Şunu da al. Şuraya koy. Kömürü ver Chester. Gayet iyiyiz Chester. Bunlardan asa da yaparız. Ateşli şey de yaparız. Ateşli ok şey yapsak. Asası yapsak. Ateşli asa. Nerede o? Bu değil mi? Şurada mı?
Hmm. Fires'ta iki tane ruh. Ya bizim iki tane ruh dedi bak. Aa, ruhlar burada lan. Önümde duruyor. Hmm. Şu yumurtaları al. Evet, yapıyorum galiba. Yapamıyor muyum? Ruhlar. Tamam. Yaptık. Şunu al. Kış için en ideali bu. Şu et için gel. Gidiyoruz. Ben seni ha- şey bırakmayacağım abi. Güçsüz bırakmayacağım. Senin için rahat olsun. Ben bunları ama öldürmek istiyorum. Şimdi şuraya. Şu yakaya. Gel bakayım. Hadi base'e gidiyoruz. E, base'e diyorum. Eve gidiyoruz. Bu da şeyden nereden alışık kaldıysa. Şu tam destek. kırk tane sapım. üç tane kömürüm. otuz bir tane kömür. Kozalaklar. Kozalakın ikisini al üzerime. Şunları al. Tamam. Güzel. Ah, bir saniye. Tamam tamam. Geldim geldim. Ee, şunu da ne yapacağım ki zaten, al şunu. Güzel. Şunu alalım. Boşu boşuna şey yapıyor. Şunu al bakayım. Evin dışına doğru. Aa, bunları bunlar. Aa, çok güzel lan. Dur bir saniye. Bir saniye. Yumurta. Yine bak gece yumurta yok arkadaşlar. Kim söyledi bunu? Çabuk bir adım öne çıksın. Yumurta yok. Her seferinde geliyorum yumurta yok ya. Ayıp oluyor ama. Tüyler yok galiba ya. Tüy ha. Siyah tüy. Kırmızı tüy. Ha, iyi bitti. Ha, şu şey, ilk yardım merhemini koy. Chester, sende ne var? Bu mu var? İyi, güzel. Chester.
Aç olmak istemiyorum. Her saniye, her saniye böyle kaslı, iri yarı bir adam olmak istiyorum. Evet bakalım yarın... Aa, hiçbir şeyim yok lan. Kazma, baltam var. Neyse şunu yapalım. Bunu yapmak için ip lazım. İp için saman lazım. Bana bir aşk lazım olmuş oluyor. Şunu, e, kürek mi? Kürek lazım. Kazma lazım. Tamam. Bir, iki kazma, kürek, balta. Her şeyim var. Her husus var. Bir. E, kırk dört. Ha, şunu t-, tamir etmek lazım tabii. Gel bakayım. Güzel. Gidiyoruz. Bir saniye. Arkadaşlar. Ee, gitmeyelim biz. Diğer bölümde gideriz. Diğer bölümde nereye gideceğimi söylersiniz tabii. Ee, Salı, Perşembe, bunu hafta sonu cumartesi bir yirmi beş dakikasını koyacağım. Sonrasını diğerini pazartesi ya da salı günü koyacağım. Günleri veremiyorum. Saati de veremiyorum. Ee, söz verirsin, olmaz, bir şey olur, aksilik çıkar. Ee, onu kesinlikle söyleyeyim. Ama yazılarınızı kesinlikle okuyorum. Hiç es geçmiyorum. Cevap yazıyorum. Not alıp da oyuna gelemiyorum. Kim yazdı, şey yaptığını, ondan dolayı kusura bakmayın. Ee, diğer sefer herhalde öyle yaparım diye düşünüyorum. Şu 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 kişi yazdı diye. Kendinize iyi bakın. Ee, haftaya yeni bölümlerle geleceğiz karşınıza. Görüşmek üzere.